Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba gençler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkürler. Bugün ne konuşacağız hocam?
Bugün uzun aradan sonra bir House videosuna tekrar döneceğiz. House'un ikinci sezonu 5. bölümünü konuşuyor olacağız. Bölümün adı da Daddy's Boy. Biraz hüzünlü bir sonu var. Baştan da söyleyeyim, birazcık spoiler olacak izlemeyenler varsa. Aslında House'un çoğu bölümünde, yani neredeyse %90-95'inde hastanın teşhisi konur ve iyileşir. Burada maalesef hasta teşhis konuyor ama her şey için çok geç kalınıyor ve sonunda ölüyor.
Hastanın durumu ne hocam?
Hasta aslında bir radyasyondan etkilenmiş fakat bunu anlamaları çok uzun sürüyor. Radyasyondan etkilenmesi de aslında nihayetinde biraz babasının suçu oluyor. Babası bir hurdacı. Çocuk Princeton'da okuyor. Oğluna hediye olarak bir anahtarlık şeklinde kendi hurdacı dükkanında bulduğu bir böyle metal bir parçayı alıp anahtar şeklinde veriyor ki hani sen nereden geldiğini unutma gibisinden. O da yanında böyle çantasında falan anahtarlık gibi kullanıyor. Meğersem aslında o bir düz bir metal değil, aslında içerisinde radyoaktif bir metal varmış. Ne olduğunu söylemiyorlar dizide fakat anlatılandan kobalt 60 olduğu anlaşılıyor. Çünkü bir takım metallerin işte sızıntı yapıp yapmadığını anlamak için kullanılan bir radyoaktif metal gibi bir açıklaması var. Onun ne olduğuna baktığımızda işte kobalt 60 çıkıyor aslında. Kobalt 60 da kobaltın radyoaktif bir izotopu.
Hocam peki şimdi siz ışınım yayıyor dediniz ama güneş de ışık yayıyor. O niye radyasyonlu değil?
O da bir çeşit radyasyon. Aslında bütün ışıklar bir radyasyon. Bizim buradaki radyasyon dediğimiz radyasyon, radyoaktif elementlerin yaydığı güçlü, çok güçlü, çok enerjetik radyasyon. Yani aslında bir görünür ışık, ultraviyole, infrared bunlar da bir radyasyon. Electromagnetic radiation diye geçiyor zaten bütün o skala. Fakat bunun yüksek enerjili olanları X-ray, gamma, X ışını, gamma ışını. Bunlar biraz daha belki açıklayıcı olarak şey denilebilir. İyonlaştırıcı radyasyon. Yani çok güçlü, o kadar güçlü ki çarptığı molekülü iyonlaştırıyor, bağlarını kırıyor. Bağlarını kırınca da bu böyle şey, yani molekülü bozuyor. Bu artık bir canlıysa bunun içerisindeki bütün o vücuttaki enzimler, DNA'lar parçalanmaya başlıyor ve bütün o parçalanma sonucu oluşan bir silsile sonunda vücut kendini artık maalesef bırakıyor.
Uzun süre maruz kalındığında.
Uzun süre maruz kalındığında, yani çok kısa zaten şeylerde röntgen filmi çektirdiğimizde çok kısa bir şekilde maruz kalıyoruz aslında X ışınlarına. Ama gama ışınına uzun bir süre maruz kalınca o böyle uzun uzun bütün artık vücuttaki birçok molekülü kontrolsüz bir şekilde parçalaya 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 artık yani dokuları öldürüyor bir nevi. Bu sebepten işte o çantayı yanında taşıdığında çocuk, anahtarlık üzerinde işte kobalt 60 var. Sürekli radyasyon yayıyor. Uzun süre maruz kalmadığında bir şey olmaz ama çantayla çocuk bayağı bir zaman, belli bir miktar vakit geçirince maalesef artık zaten semptomlar göstermeye başlıyor. Ve
Peki ne oluyor hocam? Yani hayatından ne gibi şeyler değişiyor? İlk bizim ya da başka birinin böyle bir şeye maruz kaldığında gözlemleyeceği
radyoaktif zehirlenmenin biraz nereye maruz kaldığına da bağlı. Yani vücudun neresine maruz kaldığına bağlı. Bu çocuk için şey oluyor, nörolojik bir sendrom başlıyor böyle. Yani bir anda böyle bir elektrik çarpmış gibi hissediyor. Oradaki bağlantıyı çok iyi kurmuyorlar ama hani sinir hücreleri şey yapmış, omuriliği zedelenmiş. Zaten o yüzden hani ameliyat edip de kurtaramıyorlar. Orada artık böyle bir tümör oluşmuş. Tabii nerenin radyasyona doğrudan maruz kaldığına bağlı olaraktan genelde böyle bir klasik işte kusma, oradaki bir dokunun bozulması, böyle artık böyle çürümesi gibi, kangren olması gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu şekilde bir takım etkileri var.
genel olarak bu iyonlaştırıcı etki anladığım kadarıyla hücre içindeki mekanizmayı bozuyor ilk olarak.
Hücre içindeki mekanizmayı bozuyor, evet.
O yüzden verilen sinyaller farklı bir şekilde gönderiliyor. Normalde bölüm sinyali gönderilecekken birkaç kez bu gönderiliyor. O yüzden de kanser oluşumunu tetikliyor şeklinde ben okumuştum. Yani bu sinyalleri dengesizleştirdiği için zaten bu kanser oluşuyor. O yüzden de DNA'ya etkisi oluyor.
Yani
Bu DNA'nın yapısını bozduğu için bunlar oluyor falan deniyordu hocam.
evet, yani tamamen çok güçlü bir şeyle siz hücreyi böyle bombardıman yapmışsınız gibi oluyor. Artık yani hücreyi öldürüyor, orada başka reaktif moleküller çıkıyor, o gidiyor başka şeylere saldırıyor. Derken böyle bütün hücre yani vücudun, dokuların düzeni bozuluyor adeta. Hani atom bombası atmış oluyorsun hani <laughs> öyle düşünelim hani daha fiziksel olarak.
Evet, o hücre.
Bu sefer vücuduna atom bombası atmışsın. Böyle her şey darmadağın haline geliyor.
Peki hocam, bölümde nasıl fark ediyorlar radyasyon zehirlenmesi olduğunu?
House anlıyor. Arkadaşı da zehirleniyor. Belirtiler göstermeye başlıyor. O da işte çantasını bir süre yanında o taşımış uçakla beraber seyahat ederlerken falan gibisinden böyle cildinde böyle kızarıklar şüphesiyle geliyor. Kusuyor, kan kusuyor vesaire. House da böyle bir anda işte babasının mesleğini bilmiyor. Adam işte mesleğini şey olarak söylüyor. İnşaat işindeyim ben diyor. İşte şey gibi. Tam böyle çok hani hurdacı olarak söylersem siz bana ona göre muamele edersiniz. Ben de işte mesleğimi daha böyle şey gösterdim. Yüksek seviyede gösterdim. Daha iyi bakılsın oğluma gibi. İşte House keşke daha önce hani söyleseydin daha erken bulurduk gibisinden. Orada bayağı bir babaya bir vicdan azabı yükleniyor. Çok feci. Sonunda da zaten kurtarılamıyor.
Hocam şimdi siz inşaat mühendisi deyince aklıma şu geldi. Yani belki burada da bir şeyler bulabilirdi aslında House. O da bahane uydurmuş yani hani bulamayınca.
Ya senaryo tabii de.
Sen niye söylemedin gibi. Şey Türkiye'de de şöyle bir olay oluyor. Bir baraj yapımı sırasında radyoaktif bir metal unutuyorlar barajın orada. Artık ne tarafından unuttular bilmiyorum. Ve birisi de gidiyor bu radyoaktif metal alıyor ve tesbih olarak kullanıyor. Aynı şekilde.
Evet, burada da anahtarlık hani çok benzer bir durum.
Burada da anahtarlık. Bu tesbih gibi elinde sallarken işte bir yandan dizine koyuyor, bir şeyler yapıyor falan filan.
Evet.
Ve bu şekilde kemikleri erimiş. Tabii bu bilimsel şey bu mudur bilmiyorum ama benim haberde izlediğim bu şekilde anlatıyor.
Çürümüştür diyelim. Hani orası dokuları çürümüştür, kemiklere kadar gelmiştir.
Çürümüş, evet. Dokuları çürümüş, kemikleri çürümüş. Aynen sonra bacağın o tarafta yine aynı buna benzer bir şekilde yanık oluşmuş. Ve hani
Radyasyon yanı, evet. Hani yüksek zaten sonuçta bir enerji, güçlü bir enerji almış oluyorsun.
evet, zar zor şey yapmışlar hani. Hani benzer bir olay aslında evet.
Ya böyle olay maalesef çok var ve bence bu ya zaten House'un hani senaryosundaki bana direkt şeyi anımsatıyor. Gerçek hikaye 1987'de. Hani şimdi 86'da Çernobil oluyor, hatırlarsınız. Yani tarihini hatırlarsınız. 87'de de Brezilya'da bir olay oluyor. Bu çok daha kötü bir felaket. Bunu mesela pek kimse bilmez. Çernobil çok daha bir anlamda herkesin daha bildiği bir hikaye. Brezilya'da terk edilmiş bir hastaneyi hırsızlar talan ediyor ve oradaki bazı aletleri çalıyor. Çalıp böyle hurdacıya satıyorlar. Hurdacıdan da bu sefer hurdacının kendisi böyle parça şey yaparken böyle bir tane metal bir top buluyor. İçinde de böyle cam bir şey var, pencere var. Böyle bir çeviriyor, böyle ışık yayıyor. Böyle fosforlu yeşil yeşil ışık yayıyor. Çok hoşuna gidiyor. Böyle kapatılıyor, açılıyor falan böyle. Bildiğin şey kaynağı aslında. Hani röntgen cihazının X ışını kaynağı.
Hani <laughs> çok çok kötü bir şeyle
Tamam mı?
Ha, yeşil olmasından
karşılaşmış sanki.
Evet.
anlamamışım.
Nereden anlasın ki be?
Anlamamış. Zorla bunu kırıyor.
Hocam ama nasıl anlasın ki?
Bu gerçek hikaye. Evet, bilmiyor adam, yani cahil.
Yani adam bilemez yani.
Ama yeşil.
İçindeki o kimyasal beyaz tozu alıyor kimyasal. O da sezyum. Sezyum klorür. Radyoaktif sezyum. Ve eve götürüyor. Işıkları kapatıp böyle ailesine şov yapıyor, böyle etrafa saçıyor. Şey, böyle bakın <laughs> şey ışık saçıyor yani fosforesans gibi. Yani bu da şey radyoluminescence bir madde. Hani aynı zamanda yani her radyoaktif madde görünür olmuyor. Mesela şurada radyoaktif bir şey olsun biz görmeyebiliriz ama bazıları artık çevresindeki molekülleri de uyarıp ışık görünür hale getiriyor. Radyoluminescence etki gösteriyor. Bu onlardan bir tanesi hoşuna gidiyor. Maalesef hoşuna gidiyor ve komşuları çağırıyor, arkadaşlarına veriyor.
<laughs> Çok kötü.
Mahalleye dağılıyor.
Çok kötü.
Mahalleye dağılıyor. En son tabii birkaç gün sonra semptomlar başlıyor işte kendisinde, karısında, işte çocuklarında, işte kuzen arkadaşlarında falan. Zaten böyle ilk 4 kişi falan böyle şeyde ölüyor. Bir haftada ölüyor. Ondan önce, daha ölmeden önce adamın karısı durumu fark ediyor. Yani bu hastalıklar, semptomlar başlıyor. Yanıklar vesaire ve kusmalar vesaire.
Bundan şüpheleniyor. Hani bu geldi ondan sonra hastalandık gibisinden. İşte yetkililere söylüyor bunu ve ondan sonra bütün mahalle, bildiğim mahalle boşaltılıyor, kazınıyor. Herkesi radyasyon taramasını yapıyorlar ama yani böyle toplamda böyle binlerce kişi etkileniyor. İlk zaten bir işte 4 kişi hemen çok hızlı bir şekilde ölüyor. Kurşun tabutlar içerisinde gömüyorlar. Çünkü hani vücutlarında o kadar çok radyasyon almışlar ki bir de yani böyle tozuyla oynadıkları için hani üstlerine başlarına falan da bulaşıyor. Direkt böyle kurşun tabutlar halinde gömülüyor. Halk isyan ediyor. Gömmeyin onları buraya diye falan. Böyle bir bayağı sıkıntılı. Bunun sonunda da hani böyle binlerce kişi, yani yüzlerce kişi ölüyor. Binlerce kişi bunun sonrasındaki maruziyetten kaynaklı hastalıklarla cebelleşiyor zaten işte. Kurtulanlar kanser oluyor zaten en iyi ihtimalle vesaire.
Kurşun.
Moondust diyor, ay tozu falan diye böyle. Onun bir filmi var YouTube'da ama Portekizce pek anlaşılmıyor <laughs> ama şey,
Ha.
Filmini mi yapmışlar?
evet filmini yapıyorlar.
Yani böyle ilginç bir olay açıkçası yapılır da. Hocam peki bu kurşun tabutlarda yapmalarının insanları gömmelerinin sebebini de açıklar mısınız hani?
Ha, kurşunun yani şeyde periyodik cetvelde kurşun radyoaktif olmayan en ağır metal bizmuttan önce. Kurşun dolayısıyla çekirdeği çok yoğun. Buna gama ışınları çarptıkça bu olabildiğince onu durduruyor. Ve o yüzden normal zaten şeyler bir kurşun yelek ya da kurşun bloklar kullanılır radyasyonla çalışırken, gama ışını yayan radyasyonla çalışırken. Şey de söyleyelim bu arada, radyasyon işte demin dedik yani aslında çok görünür ışıkla radyasyon işte UV, ona da radyasyon diyoruz aslında ama radyasyon hani diğer bizim radyoaktif element radyasyonunun da çeşitleri var. Hani bu dediğimiz işte bu kobalt 60, sezyum, klorun şey radyoaktif izotopunun 133'ün yaydığı şey gama. En kuvvetlisi, en iyonlaştırıcısı, en tehlikelisi. Ama daha masumları var bunun böyle alfa parçacık, beta parçacık gibi daha hani radyoaktif olup ama enerjisi düşük olup çok da böyle zararı görece daha az olanlar var. Mesela Türkiye'de kullanılmıyor ama mesela şey dedektörlerinde, duman dedektörlerinde Amerika'da amerisyum kullanılıyor. Amerisyumun bir izotopu 234 ya da 233 kullanılıyor. O böyle çünkü böyle hafif hafif şey yayıyor. Beta parçacık yayıyor. Duman geldiğinde o beta parçacığı karşı bir yerden bir yere sürekli yayılıyor. Karşıda da dedektörü var. Duman onu kesiyor. Sonra alarm ötüyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Amerisyumdan yani. O da enteresan yani başka şey mi yok diyeceksin de.
Yani riskli olmaz mı hocam?
İşte ama çok çok şey zayıf.
Aa, zayıf.
Böyle etrafa işte bu beta parçacıkları şey yani çok yani kağıtla bile durdurabiliyorsun. Yani kağıdın içinden geçmiyor diyeyim.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla hani radyasyonun cinsi çok önemli.
Hocam şimdi sırada dedikodu.
Bizim bölümün altında da radyoaktif madde atıkları varmış. Ben sordum bunu. Sorduktan sonra bana dediler ki evet var ve biz onları şey yaptık.
Evet. Atık değil. Hı.
Kurşunla.
Kurşun blokların arasında evet duruyor.
Blokların arasında öyle bekletiyoruz. Hani dedim hocam yani hani sıkıntı olmasın bize dedim.
Fizikte de yok mu?
Fizikte de mi var?
Fizikte de var.
Vardır sonuçta.
Zamanında deneyler yapılırken, eskiden deneyler yapılırken bodrum katı kurşunla kaplamışlar.
Hı.
İşte zamanında bir topluluktaydım. Odalar kurşunla kaplandığı için internet falan hiçbir şey çekmiyor. Hiçbir
Aa, çok ilginç.
Ya bu ODTÜ'nün kirli çamaşırlarını döktüğümüz video oldu o
şey çekmiyor.
Yani hocam yani
zaman.
Yok, kirli çamaşır değil.
şu
Sonuçta bunlar radyoaktifle ilgili araştırmalar yapılıyor ve bunun için hani yeterli önlem alındığında işte bu bir takım kurşun bloklar gibi. Zaten şu an zaten bir radyoaktif bir metalle çalışmak için bir laboratuvar kuracaksan duvarın işte kurşunla kaplı olması gerekiyor. Memlekette kobalt 60 ama şey zannedersem yarılanma ömrünü bayağı bir tamamlamış. Yani şu an çok az kalmış vaziyette. Ama hala tabii radyasyon yayıyor.
hocam şimdi ODTÜ kimya ve fiziğin altında radyoaktif maddeler mi var yani?
Var. Evet, radyoaktif maddelerin üstünde oturuyoruz, üstünde yaşıyoruz. Ama zaten doğal radyasyon diye de bir şey var. Dolayısıyla hani radyoaktiviteden hani korunduğumuz müddetçe çok da korkacak bir şey değil.
Hocam nasıl korunacağız ama yani hani altımızda radyoaktif madde var ve ben bölümde 15 saat geçiriyorum günümü. Yani nasıl olacak şimdi? <laughs> Sağlık sigortamı bölüm karşılayacak mı mesela bir şey olsa?
Sana o bölümün altındaki bodrumundaki kobalt 60'ın yaydığı gama ışınları gelmiyor. Hani kimseye gelmiyor.
Peki orada diyelim ki bir kibritle yanlışlıkla kibrit koyduk. Şey gibi değil mi? <laughs> Patlamaz değil mi o?
Işık çok
<laughs> Radyasyonu kibritle patlatmak
Ha, görevli sigara içmek istedi mesela.
<laughs>
Şey değil mi?
bunu kimse denememiş.
Kobaltın yanında sigara içilmez uyarısı var böyle.
Kobalt 60'ı ateşle yaklaşma. Öyle şey.
Ceza kesilir.
Tüp sanki.
Diyorum sanki ciddi misin?
Ben ciddi söylüyorum.
İşte o yüzden sen sor diyorum. Sen ciddi soruyorsun.
Şey değil mi? Radyasyon saçıyor mu diye insanlar çakmak çekiyor. Hiç radyasyon var mı diye.
Çakmakla diyorlar. Hocam,
Bende şey vardı bu arada. Trityum. Radyoaktif trityum. Kaybettim.
<laughs> Bir yerlerde şu
Hocam
hocam nasıl ya?
an birini
hani
Ya
eritiyor.
ruhsatlı silahımı kaybettim gibi bir şey oldu.
maalesef. Ya şöyle çok yani hakikaten şu kadar çok küçük bir tüpün içerisinde radyoaktif trityum. Bu şey radyolüminesans bir madde var içerisinde de işte şey trityum bir beta ışıması yapıyor yine. Onu absorplayan bir boya malzemesi de boyar madde de işte fosforlu yeşil bir ışık saçıyor. Deminki radyolüminesansın kendisini yaptığı gibi. Ama bunda şey var. Çok küçüktü. Hakikaten böyle bir şey küçük bir torbada taşıyordum.
Bulamıyorum. <laughs> Nerede bilmiyorum.
<laughs> Hocam ama hocam.
Nerede bilmiyorum şu an.
Neyse ki yani evet, neyse
Bu suç duyurusu gibi oldu ya.
Hayır, ya işte zaten bir tüpün içinde ve hani dediğim gibi zaten bu beta ışıması yaptığı için dışarıya bir hani kuvvetli bir radyoaktif bir şey ışıma yapmıyor.
ki şey oluyor.
Ben bunu internetten aldım yani eBay'de satılıyor bunlar. Radyasyonun en kötü tarafı öyle kurtulamıyorsun yani. Sadece kontrol altında bir yerde saklayabiliyorsun. İşte gömüyorsun, işte etrafını kurşunla şey yapıyorsun, beton yapıyorsun. Ancak bunu sağlıyorsun. Diğer türlü tek çare beklemek. Yani yarılanma ömrü
Patlat.
Onda da olmuyor işte.
<laughs> illa patlatmak.
Hani Japonya'da patlattılar işte yani.
Şimdi işte patlatmak da çözüm değil. İşte uranyum sonuçta atom bombasında veya nükleer reaktörlerde kullanılıyor. Onun patlayan yani parçalandığı zaman oluşan elementler de radyoaktif oluyor.
Hmm.
Onlar ama daha bu sefer atıyorum başka özellikteki bu sefer beta yayıyor, gamma yayıyor, alfa yayıyor, farklı. Onların yarılanma ömrü farklı oluyor. Dolayısıyla işte radyoaktif atık dediğimiz şey ortaya çıkıyor. O da başa bela. Ben şeydim mesela nükleer santrale çok karşı olmayan bir insandım. Destekliyorum yani nükleer santral çok mantıklı falan diyordum yani. Ama kendim radyoaktif bir elementle çalışınca fark ettim ki çok riskli. Yani çok riskli.
Size zarar oldu mu hiç böyle bir?
Bana bir zararı olmadı ama yani şeyi fark ettim. Yani atamıyorsun, satamıyorsun. Yani bir şey değil. Yani böyle bir zararlı madde ben bunu işte çamaşır suyu dökeyim de yok edeyim olmuyor. Ben yani mikromolar derişimde amerisyumla çalışıyordum. Mikromolar. Ve yani böyle bir damladan daha küçük bir şey yanlışlıkla bir yere damlattım çalıştığım şeyde, çeker ocağının içerisinde. Böyle onu temizlemek için o kadar çok uğraştım ki o gün bende şey düştü. Jeton düştü. Yani bendeki o paradigma shift'i o zaman oldu.
Temizlendi mi?
Yani o kadar çok atık oluşturdum ki onu böyle temizlemek için. Yani gitmiyor. Ve yani bu çok küçük, çok da radyoaktif olmayan dediğimiz hani amerisyumun mikromolar çözeltisiydi o derece. Yani sen bunu bir de düşün. Çok hani gerçekten çok kuvvetli gama ışıması yapan işte bu kobaltı düşün mesela. House'daki hikayedeki. Mesela o kobaltın hani 1 gramını ya da sezyum klorürün o sezyumun 1 gramını Ankara gibi bir yere yaysan böyle Ankara'da yıllarca yaşanmaz. Öyle diyeyim. Yani 1 gram, 1 gram radyoaktif bir madde. O radyasyonun kaynağından ne kadar çok uzaklaşırsan sana gelecek olan radyoaktif şeyi, ışımayı o kadar azaltmış olursun.
Kaçın kaçın, uranyum var, kaç kaç falan.
Bu hani aslında radyoaktif güvenliğinin en temel kuralı kaynaktan, radyoaktif kaynaktan olabildiğince kendini uzak tut.
1 bölü R kare kadar hocam.
Mesela aynen öyle. 1 bölü R kare kadar az şey oluyor. Maruziyetin azalıyor.
Yani şiddetinden uzaklaşıyorum aslında.
Uzaklaşıyorsun. Evet, yoksa mesele şey değil yani elektrondan kaçıyor değilsin oradaki böyle ya da gama ışınlarından, beta parçacıklarından kaçmıyorsun.
O yine sana ulaşıyor yani.
Sana gelen, üzerine gelen radyasyon miktarını azaltıyorsun. Mesafeyi şey yaparaktan.
O zaman hocam bugünlük radyasyon konusu bu kadar.
Bugünlük evet, bugünlük bitirelim ama radyoaktifte daha konuşacağımız şeyler var. Nükleer tıp var.
Sonra bir tane ilginç bir hikaye var maalesef birazcık trajik, radyoaktif izci çocuk diye. Onun böyle evde kendi başına yapmaya çalıştığı bir takım çalışmalar var. Onu konuşalım. Sonraki videonun konusu da olsun.
Tamamdır o zaman hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Yeni yılınız umarım güzel geçer. Yani bakalım.
Teşekkürler size de. Hoşça kalın.
Görüşürüz.